24 yıl geçti. Az önce haberde de ifade ettik Marmara depreminin üzerinden. Resmi rakamlara göre 17.480 kişi o depremde hayatını kaybetmişti. 43.000'in üzerinde de yaralı var. 24 yıl geçti. Ne kadar hazırız Marmara depremine, ne kadar hazırız sorusu o yıldan bu yıla sorulmaya devam ediyor. Bugün bunu biraz konuşmak istiyoruz. Marmara depreminin hazır yıl dönümü gelmişken iki değerli konuk ağırlayacağız. Biri stüdyoda, biri de diğer konuğumuz uzaktan bağlanacak. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Ali Osman Öncel, hoş geldiniz TVNET yayınına.
Hoş bulduk efendim.
Yüksek Mimar Sayın Kamuran Akbay da bizimle birlikte. Sayın Akbay, hoş geldiniz yayına.
Ses gelmiyor.
Sayın Kamuran Akbay, şu anda beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum Gökhan Bey, merhaba.
Hoş geldiniz TVNET yayınına.
Teşekkür
Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Öncel, sizle başlayalım. Aradan geçen 24 yıl, ne kadar hazırız konusuna da birazdan gireriz ama belki bir rahmet dilemek de gerekiyor. Hayatını kaybeden 17 bini aşkın insanımız var. Türkiye tabii 99'dan önce de birçok deprem yaşadı ama deprem gerçeğini en çok hissettiğimiz yıllardan biriydi 99 yılı. Neler söylemek gerekir? Aradan geçen 24 yıl.
Allah rahmet etsin. Gerçekten depremin olduğu zaman ben Tokyo Havalimanı'ndaydım. Bize haber gelmeden önce ben annemi aramak için gitmiştim. Dönüşte hostes dedi ki Avcılar'da deprem oldu. O anda ben çöktüm kaldım. Ama ayakta kalmak için elimden geleni yaptım. Çünkü Avcılar en zayıf yerdi. Biz de yolun kenarında oturuyorduk. Ve sonunda gerçekten bugünkü iletişim kaynakları ve teknolojisi olmasaydı bu deprem tarihi Avcılar depremi diye geçecekti. Avcılar Küçük Kıyamet depremi diye geçecekti. Ama anladık ki modern sismolojinin yardımıyla depremlerin dış merkezlerinin belirlenme teknolojisinin işte son yüzyılda gelişmesiyle anladık ki bu deprem Avcılar'da olmadı. Ama Avcılar'ı yıktı. Demek ki depremin olduğu kaynak İzmit olabilir, Gölcük olabilir. Aynı 6 Şubat'ta Maraş olduğu gibi ama depremin yıktığı bölgeler her taraf olabilir. Avcılar İstanbul'un en uç köşesiydi. Geldi orada bizim binamızın yanındaki binayı yıktı. 33 kişi öldü. Ben de bir depremzedeyim. Ve geldiğimiz gece sokakta yattık çünkü Avcılar'da oturmuş olduğumuz yerde ve yanındaki bina yıkılmıştı. Kardeşimin arabası binanın altında kalmıştı. Ve Avcılar bir deprem bölgesiydi. Tabii ki Allah rahmet etsin çünkü Avcılar Üniversitesi'nde çalışan bir insan olarak o zamana kadar bizim kampüsümüzde de önemli yıkımlar oldu. En son 6 Şubat depreminden sonra tekrar yeniden yapılanmaya başladı. Tabii ne kadar hazırız olayı aslında 6 Şubat Maraş depreminde gördük. Pek de hazır olmadığımızı gördük. Aslında Kuzey Anadolu fay zonuna fazla takıldık biz. Fazla takıldık ama bu fazla takılmanın sonuçlarına bakıyoruz. Pek de olumlu bir ilerleme olmadığını görüyoruz. Yasal olarak çok önemli yasalar çıktı. Kentsel Dönüşüm Yasası, 6316 sayılı Kentsel Dönüşüm Yasası. Fakat bu kentsel dönüşüm yasası kapsamında dönüşüm maalesef tamamlanamadı. Başlandı ama tamamlanamadı. Tabii ki nasıl başlandıysa o şekilde devam edebilseydi, binalar, depreme dayanıksız binalar tespit edildi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bu binalar birebir incelemeyle tespit edildi. Tespit edilen binaların dönüştürülmesi ile bu çalışmalar devam etseydi aslında çok mesafe alınabilirdi. O nedenle de tabii ki yapılan çok iyi şeyler var. Ama geldiğimiz noktada ortaya konan senaryolar oldukça insanın gözünü korkutuyor. İşte beklenen ölüm sayısı, beklenen yaralı sayısı, beklenen işte yıkılacak, ağır hasar alacak bina sayısı hala korkutucu seviyede olması hepimizi İstanbul'da yaşayan, ki İstanbul dünyanın kalbi, bırakın Türkiye'nin kalbi, dünyanın kalbi. Yani kimse İstanbul'un bir depremde yıkılmasını istemez. Ama Avrupa Birliği'nin sayfasına gelin, Avrupa Deprem Mühendisleri sayfasına gelin. İstanbul'da bir deprem neden yıkacak diye tek tek anlatıyorlar. Bir, işte kötü zeminde binaların yapılması. İki, yapılan binaların iyi olmaması. Üç, kalabalıklık. Dört, faya yakınlık gibi sorunlar olarak belirlemişler. Neden yıkılacak? Şu anda İstanbul tabii ki depremini bekleyen büyük kentlerden biri. Bize benzer kentler işte Los Angeles var Amerika'da, işte Tokyo var. Bunlar büyük depremini bekleyen ülkeler. İnşallah tabii ki İstanbul'da biraz daha bize zaman verir.
Mümkün olduğunca geç olması, 24 yılda yapamadığımız ya da yavaş ilerleyen adımları hızlıca almamız için umarız gereken süre vardır.
Tabii, tabii. Aslında çok iyi adımlar atıldı. İl risk azaltma programları kapsamında neler yapılacak, bunlar takvime bağlandı. Ama deprem bize vereceği zaman belli. İşte zaman nasıl Maraş'ta bittiyse yarın bir deprem olur, burada da bitebilir. Çünkü depremin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Her an olabilir. Olasılık olarak işte 30 yıl içerisinde yüzde ne bileyim 66 olasılık olayı bugün de %66, 30 yıl sonra da %66. Biz buna bağımsız olasılık tahmin ediyoruz. O nedenle de zamanla değişen ya da artan bu değil. Her günün olasılığı hemen hemen aynı.
Öyle açıklamalar geliyor. Belki birazdan da detaylı konuşuruz da işte %80'e çıktı, %90'a, eli kulağında.
Evet.
Bunlar sismolojide çok böyle belli bilimsel veriler mi? Yani bu kadar oransal, net olarak oran açıklamak.
Genellikle bir bölgedeki deprem verileri ne kadar tamamsa, ne kadar hassassa biz o depremlerle ilgili olasılık tahminleri o kadar doğru yapıyoruz. İşte İstanbul'un ne bileyim ya da Türkiye'nin Amerika'dan farkı şu. Türkiye'de işte tarihsel veriler var. O tarihsel veriler bize neyi gösteriyor? Büyük depremlerin tekrarlanma sürelerini biraz daha doğru hesaplamamıza imkan veriyor. Bu nedenle de İstanbul ve Marmara civarında işte günümüzden ne bileyim 2000 yıl öncesine kadar depremleri analiz ettiğimiz zaman hem tarihsel hem aletsel, günümüze yakın hem de tarihte günümüzden uzak depremleri analiz ettiğimiz zaman belli olasılıklar ortaya çıkıyor. Ama bu olasılıklar tabii ki yıla göre de olasılık olabilir. Yani işte diyebilirsiniz ki 2053 yılında deprem olma ihtimali nedir? Onu hesaplayabiliriz. Ama 2053 yılına kadar deprem olma olasılığı gün bazında nedir dediğiniz zaman buna Poisson olasılığı olarak biz bunu hesaplıyoruz. Ve bu olasılık günden güne artan bir olasılık değil, olasılık değişen bir şey değil. Aynı bugünkü risk ile yarınki risk aslında artmıyor. Hemen hemen aynı kalıyor. O nedenle de bizlerin yarın olma durumunu da dikkate alarak her türlü riski ve hazırlanmayı yapmamız gerekiyor.
Peki. Sayın Kamuran Akbay, şimdi aradan geçen 24 yıl, çeyrek asırlık bir süre diğer bir ifadeyle. Daha fazla mesafe alabilir miydik? Bazı adımlar atıldı, Sayın Öncel'le de konuştuk ama bu adımların hızı konusunda ne söylemek gerekir? Bundan sonra da bir planlama, şimdi 6 Şubat depremleriyle birlikte farkındalığımız çok daha fazla artınca hızlı adımlar da yavaş yavaş atılmaya başlanıyor ama umarız ki deprem tabii mümkün olduğu sürede geç sürede olur. Siz bu hazırlıkları nasıl görüyorsunuz? Hem 24 yıl için hem önümüzdeki dönem için.
Evet, 24 yıl içerisinde 17 Ağustos 1999 yılındaki depremde, Marmara depreminde öncelikle vatandaşımızı rahmetle, minnetle anıyoruz. Hala acılar unutulmadan işte 2023 Şubat depreminde gene büyük bir acı yaşadık Maraş depreminden dolayı. Bugüne kadar daha hızlı bir şekilde adım atılabilir miydi? Bence atılabilirdi ama şu anda iyi bir şekilde de adım atılıyor diye düşünüyorum. Bununla alakalı biraz da vatandaşlarımız duyarlı olması lazım. Biraz önce Sayın Hocam 606'lı sayılı kanunda bahsettiği şekilde bu kanun tabii ki bundan 15 sene önce ya da ondan işte ne bileyim daha öncesinden eğer ki devreye girmiş olsaydı daha ilerleme, daha hızlı bir şekilde dönüşüm olabilirdi. Şu anda Yani iyi gidiyor muyuz? Evet. Dönüşümle alakalı iyi gidiyoruz ama maalesef sadece İstanbul üzerinde daha hala %70'i dönüşüm olacak yerler var. Bununla alakalı Marmara bölgesinde, Marmara'da hocalarımızın da bilmek üzere olduğu ciddi bir deprem bekleniyor diye her zaman söyleniyor. Bununla alakalı da ciddi bir şekilde adım atılmalı. Bence çok hızlı bir şekilde adım atılmalı. Çünkü şu anda gerçekten ciddi bir risk altındayız ve bu riskle alakalı da yapılacak olan inşaatların da biz inşaat firması olarak ve bizim meslektaşlarımız da bilim heyetini oluşturmasıyla beraber bir adım atılması daha iyi olur, daha doğru olur diye düşünüyorum.
Peki.
Şu anda biz firma olarak bilim heyetiyle, deprem uzmanlarıyla birlikte çalışıyoruz. Bunu da tabii ki bu işi yapan meslektaşlarıma da mutlaka tavsiye ederim. Sonuçta insan canı çok daha önemli. Bence deprem insanı öldürmüyor. Doğru yapılmayan uygulamalar insanı öldürüyor ve doğru denetimle, doğru uygulamayla ciddi bir şekilde hız alması gerektiğini düşünüyorum.
Vatandaşların da elini taşın altına koyması gerektiğinden bahsettiniz. 6 Şubat'tan sonra zaten farkındalık artınca herkes buna yönelik adımlar atmaya başladı. İşte evini kontrol ettirenler ve ama bazı tabii imkansızlıklar da oluyor. Bu noktada mesela kentsel dönüşümde işte aman evim küçülmesin, 10 metrekare 15 metrekare küçülecek ve bundan zararlı çıkacağım diye düşünüp adım atmayan vatandaşlar da var. Belki bir çağrı yapmak da gerekir çünkü can güvenliği söz konusu. Bu noktada ne dersiniz?
Evet. Yani bununla alakalı ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çünkü neden vatandaşımız duyarlı olmadığı şeyleri söyleyeyim ben. Şöyle bir durum var. Şu anda kentsel dönüşüm 6306'lı sayılı kanun 3'te 2 saf çoğunluğu sağlandığı zaman işlem yapılabiliyor ve ilerleme yapılabiliyor. 3'te 2 saf çoğunluğu sağlanması çok daha zor oluyor. Burada %50 saf çoğunluğuyla ilerleme katledilirse daha hızlı olur.
Sayın Bakan onun işaretini vermişti herhalde, Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Özhaseki. %50 şeklinde güncellenmesi söz konusu sanıyorum.
Sayın Bakanımız geçen gün açıklama yaptı. İnşallah en kısa süre içerisinde bu tebliğ edilecektir diye düşünüyorum. Tebliğ edilirse çok daha iyi olur, çok daha doğru olur, çok daha hızlı uygulamaya geçilir diye düşünüyorum. Evet, bir önce bahsettiğiniz vatandaşlarımızla alakalı biz ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyoruz. Yani işte mevcut dairem 100 metrekare ise neden 100 metre dairem korunmuyor? İşte ya da işte daha neden fazlasını almıyorum? Ve şu anda mevcut projelerimizde biz buna benzer bir sürü sıkıntılar yaşıyoruz. Bununla alakalı eğer ki %50 saf çoğunluğu olursa çok daha hızlı yol alırız diye düşünüyorum. Ondan dolayı da Eğer ki %50 saf çoğunluğu alınmazsa bu tabii devletimizin elinde olan bir şey de değil. Çünkü vatandaşlarımız mutlaka işte depremi değil. Çünkü ülkemizde şöyle bir şey var. Çok çabuk unutuyoruz. Çok çabuk unutuluyor. 6 Şubat'ta deprem oldu. 2 ay, 3 ay herkes depremi konuştu. Ondan sonra deprem unutuldu. Bence unutulmamalı. Çok önemli bir konu. Mutlaka ve mutlaka bunun üzerine çok ciddi bir şekilde durulmalı. Ama vatandaşımız buna duyarlı değil. Biraz daha duyarlı olurlarsa hızlı bir şekilde yüklenici firmalar da adım atabilirler. Bununla alakalı şimdi bu kentsel dönüşüm yasasında 6306'lı sayılı kanun 3'te 2 çoğunluk saf çoğunluğundan dolayı çoğu firmalar kentsel dönüşümde kaçıyor. Kaçmaların sebepleri de çok yavaş ilerlediğinden dolayı. Yani örneğin bir proje alıyorsun, 100 malikli bir projeyi 2 yılda ancak imzaları topluyorsun. İnşaatın süresi, yapım süresi 15 ay, 15 ayda ya da 24 ayda ancak imzaları tamamlayabiliyorsun. Buna benzer çok ciddi sıkıntılar var. Bu tabii ki %50'ye indirilirse çok çok daha fayda görürüz diye düşünüyorum.
Peki. Sayın Öncel, avcılardan bahsettik girişte, siz bahsettiniz depremi de yakından yaşayan biri olarak. Benim de annem avcılarda oturuyor, beni de bir kat daha fazla ilgilendiriyor. Avcıları fazla yıkmasının sebebi fay son noktası olması mı? Biraz teknik bir soru olacak ama yoksa zeminin sıvı bir zemin olması mı? Yani uygun bir zemin olmaması mı?
Tabii ki 99 depreminden sonra Japonya ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi işbirliği yaptı ve İstanbul'daki zemin inceleme projelerini tamamladı. Ve bu tamamlanan haritalara baktığımız zaman ki buna biz VS30 haritaları diyoruz. VS30 demek 30 metreye kadar olan tüm katmanların dirençlerinin ortalamasını veren bir ortalama hız olarak ortaya çıkıyor. Avcılar niye yıkıldı orada ortaya çıkıyor? Çünkü dirençsiz bir zemin, dayanıksız bir zemin, savunmasız bir zemin. Tabii ki bizler bu 99 depremi öncesinde ya da bu İstanbul'u biz planlamadan önce elimize böyle bir harita olsaydı ne yapacaktık? Dirençli alanlarda yapılaşmaya evet diyecektik. Dirençsiz alanları ne yapacaktık? Yeşile, ormana, çevreye ayıracaktık ve depremle barışık ve depremle yaşayacaktık. Ama bu tür çalışmalar maalesef depremlerden sonra meydana geliyor. Ve geldikten sonra da değiştiremiyorsunuz. Mesela Avcılar'da kentsel dönüşüm çalışması başlayamadı. Ama en çok binanın yıkıldığı yer, en çok depremzedenin olduğu yer ama bir türlü başlayamadı. Çünkü Avcılar'daki zemin direnci çok düşük olduğu için, oradaki tabii ki o dirence uygun yapılaşmanın maliyeti çok yüksek olduğu için İnsanlar orada tabii ki herhalde kentsel dönüşüme girmek istemediler.
Hı hı. Yani kötü zemine uygun yapılaşma da yapılır ama bu maliyetli olur ve yani yapılmaması tercih ediliyor değil mi kötü zemin?
Tabii ki Japonya'da iyi zemin yok. Mesela %80'i dağlık, %20'si ovalık ve kötü zemin üzerinde. Ama mecbursunuz, yani elinizde iyi zemin yoksa mecbursunuz kötü zeminde de yaşamaya mecbursunuz. Ben Japonya'da iki defa postdoc yapmış bir insanım. Düz zeminde de alçak yapılaşma yaparsın, ahşap yapılaşma yaparsın. Yani yapı da bir hafifleme olur, ahşap yapılaşma. Çünkü binanın ağırlığı ne kadar hafiflerse depremin o bina etkisi de o kadar küçülür. Yani depremin binaya etkisini küçültme olayı Newton kanunundan işte kütle çarpı ivme. İvme dediğimiz burada yerin deprem sinyalini büyütme gücü çarpı binanın kütlesi. Demek ki bu zeminin deprem dalgasını dalgalandırma ya da güçlendirme özelliğini değiştiremiyoruz ki değiştirebiliriz. Zemin iyileştirme teknolojileri var. Bu da para ister. Ama değiştiremiyorsanız binanın kütlesini azaltabilirsiniz. Ama tabii ki her yere tabii ki bina yapılabilir. Ama temel kaya inebiliyorsanız yapılabilir. Mesela Dubai'de yapılıyor. Temel kaya araştırması yapabiliyorsanız temel kayayı aramanız için derin jeofizik ve sismoloji yapmanız lazım. Temel kaya 400 metrede ise 400 metreye kadar kazıkla yapacağınız evi bağlamanız lazım. O zaman her yere yapılabilir. Ama ben yaptım oldu dersen, işte ben yaptım oldu. Olmuyor. Temel kaya bağlamanız lazım. İşte bu temel kaya inmek de maliyetli olduğu için göstermelik olarak mesela gittiğiniz zaman şu kadar kazık çaktık. Kazık temel kaya iniyor mu efendim diye sordum. Direkt temel kayası. 50 tane kazık attım, 100 tane kazık attım. Yani bu bir kazıklama yöntemi aslında. Temel kayaya dokunan kaç kazığınız var diye sordunuz mu? Cevap alamıyorsunuz. Sismik izolatör teknolojisi kullandınız mı? Cevap alamıyorsunuz. Ben dolaştım, bir sürü projeli dolaştım. Avcılar'da, Büyük Beylikdüzü'nde. Maalesef bu çok önemli. Temel kaya ile bağlantısı var. Temel kaya bağladınız mı? Mesela bize anlatılır değil mi? Deveni önce bağla derler. Sonra tevekkül et derler. Sen önce evini temel kayaya bir bağla, ondan sonra tevekkül et. Bizde temel kaya kavramı yok. Temel kaya topografi araştırması yok. İstanbul'un altındaki temel kaya topografyasından haberimiz yok. Çünkü araştırma yok. O zaman <clears throat> işte diyor ki ya şu kadar kazık çaktım. Ya inmedikten sonra kazığın faydası yok yani.
Bir faydası yok diyorsun.
Bu ancak bir pazarlama tekniği.
İzmir'de bir deprem yaşamıştık yakın bir zamanda 2020'de. Orada da işte 70 kilometre uzaktaki fay gelip Merkezi geçip işte Bayraklı'ya kadar geldi. Bayraklı'ya zarar vermişti ve altı da zemininde kötü olduğu söylenmişti. Benzer bu Avcılar'daki olay da benzer mi?
Tabii ki benzer aynı şekilde.
Yani şiddeti çok daha fazla hissediliyor zemin kötü olduğu için.
Tabii ki zemin kötü olduğu zaman depremin tabii ki büyütmesi, deprem sinyali geldiği zaman iyi zeminde deprem dalgası hızla gidiyor. Ama kötü zemine geldiği zaman yavaşlıyor ve gücünü artırıyor. Kötü zeminde hem deprem dalgasını daha uzun hissediyorsunuz, doya doya yaşıyorsunuz, hem de daha güçlü hissediyorsunuz. Mesela annem travma geçirdi. 45 saniye kadın anlata anlata bitiremiyor. Deprem deyince hep beni arar mesela 4.1, 3.1. Avcılar'da dediğiniz ya, sizin valide de o da yaşıyor. O 45 saniye hiç geçir. Çünkü çok kuvvetli sallandı ve o travmayı bir türlü atlatamadı. O nedenle de bizlerin sağlıklı zeminlerde ancak o zemine uygun sağlıklı binalar yapmamız gerekiyor. İnsan sağlığı nasıl değişiyorsa zeminin sağlığı da değişiyor, yapının da sağlığı değişiyor. Sağlıklı zemine odaklanmamız gerekiyor ve sağlıklı yapıya odaklanmamız gerekiyor. Ve binaları yaptıktan sonra bunların sağlık taramasını yıllık olarak da belli bir kontrolden geçirmemiz gerekiyor.
Peki. Sayın Kamuran Akbay, yeni binaların da bazılarının tabii büyük çoğunluğu değil ama 6 Şubat'ta maalesef ki yıkıldığına tanık olunca İstanbul'da da ve Türkiye'nin genelinde de yeni binada oturanlar da biraz endişeye sevk etti bu durum. Onlar da tabii görünce yeni binaların yıkıldığını endişe duydular. Bu konuda ne söylenebilir? Belli yönetmelikler var. İki kere de değişti ve son zannediyorum 2000 yanlış hatırlıyor musun?
2007 deprem 2000 yönetmenliği, bir de şu anda yönetmenliği var.
2007 ve bir yönetmelik daha var.
Gökhan Bey şöyle şimdi,
Bunlara uygun yapılmadığı anlamına mı gelir o yeni binaların zarar görmesi?
yani bunlara uygun yapılıp yapılmadığını tabii ki bilemeyiz ama şöyle bir durum var. Bunlar doğru denetlendi mi? Doğru kişiler tarafından denetlendi mi? Doğru malzeme kullanıldı mı? Ve kullanılan beton ve demirler doğru kullanıldı mı? Yapıyı yapan yüklenici firma, müteahhit firma acaba doğru uygulamalar yaptı mı? Betonlar zamanda sulandı mı? Ve demirler doğru bağlanıldı mı? Yeterince denetim yapıldı mı? Tabii bunlar hepsi tartışılır. Şimdi yaklaşık 10 yıllık binalarda bile insanlar evet tedirgin, doğru söylüyorlar. Ama bunun tavsiyem şöyle, bir önce de belirttiğim şekilde bilim adamlarıyla bir önce Sayın Hocam'ın da bahsettiği şekilde, yani özellikle zemin ve İKSA çalışmaları çok doğru bir şekilde yapılması ve yapılacak olan İKSA çalışmaları da aynı zamanda bilim heyetinin tarafında denetlenmesi çok çok daha doğru olur diye tavsiye ederim.
Şimdi bununla alakalı da tabii ki betonu doğru geliyor ya da demiri doğru bağlanıyor. Şimdi şantiye şeflikleri dışarıda satın alınıyordu bugüne kadar. Artık yeni bir 2023 deprem yönetmenlikte öyle bir şey yok. Yani mevcut yapının şantiye şefi, imzalayan şantiye şefi, o mühendis başında durursa, gelen betonları doğru bir şekilde kontrol edilirse ve betonlar doğru bir şekilde kontrol edilirse ve yapılacak olan inşaatın denetimleri doğru bir şekilde denetlerse, 2023 deprem yönetmenliğine göre inşaat yapılırsa, tabii ki hocam daha iyi bilir ama şöyle bir durum var. Bence kolay kolay Allah'ın izniyle yani hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi illaki yerin bataklık olması ya da işte kayalık olması tabii ki bunlar da önemli ama bunların iksa güçlendirmesi, zemin etütleri, zemin değerleri de çok doğru uygulamayla yapılması lazım. Örnek hocam biraz önce bahsetti. Eğer ki alınacak olan harfiyatın 16 metre derinlikte fore kazık vuruluyorsa ve bu eğer ki orada kayaya kadar yetişmiyorsa, bataklığın içerisinde o fore kazık askıda kalıyorsa o zaman hiçbir anlamı yok. Çünkü vurulacak olan fore kazık aynı zamanda kayaya kadar orada temas edilecek ki ve kaya ile aynı çivi gibi birbirlerine yapışacak ki ondan dolayı doğru bir sağlam imalat ortaya çıkmış olacaktır. Tabii bununla alakalı sadece İKSA güçlendirmesiyle sadece zemin etütlerle de bitmiyor. İşte dediğim şekilde yapıyla alakalı yapı uygulama zamanında doğru uygulama, doğru malzeme. Örneğin işte Maraş depreminde yani Ebrar sitesi yeni bir binaydı. Eski bir bina değildi. Neden yıkıldı? Tabii ki bunlar hepsi tartışılır. Acaba beton mu doğru gelmedi? Ya da agrega mı doğru kullanılmadı? Ya da kullanılan agrega bozuk muydu? Ya da beton C30 olarak alındı, beton C25 olarak mı geldi? C20 olarak mı geldi? Ya da beton geldi, beton uygulama esnasında doğru bir uygulama yapılmadı mı? Örnek beton şantiyeye geldiği zaman burada yeterince eğer ki denetlenmezse gene ciddi anlamda sıkıntı ortaya çıkabilir. Bu da ne gibi bir sıkıntı ortaya çıkabilir? Şimdi işte betonlar akşam 8-9 gece beton atılan betonlarda özellikle nelere dikkat edilmiyor? Beton 16-20 kilometrelik mesafelere geliyor. Beton gelene kadar haliyle biraz katılaşıyor. Katılaştığı zaman çalışan ustalar ne yapıyor? Buna hemen katkıyı sağlıyor. Beton biraz daha cıvıklaşıyor. Betonu hızlı bir şekilde döküyorlar. Doğru bir uygulama değil. Kesinlikle olmaması gereken bir uygulama. Bu olmaması gerekiyor. Çünkü orada katkı sağlandığı zaman otomatik olarak beton değerleri düşer. Beton değerlerinin düşmemesi lazım. Düşmemesi için hem beton dökülürken dökülme esnasında orada aynı zamanda numuneler alınması lazım. Hiçbir şekilde katkı sağlanmaması lazım. O beton o şekilde dökülecek, vibratörle o beton desteklenecek ve zamanında sabah akşam en az bir hafta olmak kaydıyla güneş doğmadan ve gün batışında bu betonlar sulanması lazım.
Çünkü mevcut deprem yönetmeliklerimiz gayet şu anda çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Aynı zamanda ben yüksek mimarım. Çoğu projelerimi kendim çiziyorum. Yani bunlar bizim yaptığımız projelerde hepsi kontrollerimizde ilerliyor. Yani çok doğru bir şekilde bizim sadece kontrollerimizde değil, bir aynı zamanda tabii ki bilim heyeti, deprem uzmanlarıyla beraber çalışıyor. Onların fikirleri ve onların kontrolü de bizim için çok çok önemli. Bunlara eğer ki dikkat edilirse Allah'ın izniyle bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Peki. Peki Sayın Ali Osman Öncel, birkaç dakikaya girdik artık. Marmara'da yapılan çalışmalar, şimdi tabii bilinçli olmak önemli bir şey ama fazla korkuyla da hareket edince hem psikolojik açıdan insanlar etkileniyor. Tamam unutmayalım ama onun da herhalde bir dengesi var. Belki psikolojik alana giriyor bu ama Marmara'da yapılan çalışmalar ki dün de bir haber yayınlandı, işte Alman bilim adamları artık sürenin dolduğunu söylüyor yeni yapılan çalışmalara göre. Güncelleniyor mu? Bazı bilgiler zamanla değişebiliyor mu bu deprem sismoloji alanında yapılan son çalışmalar ne anlatıyor bize?
Tabii ki sürekli depremler kaydedildikçe artan deprem sayısıyla birlikte hesaplamaların güvenilirliği artıyor. Artan güvenilirliği yüksek çalışmalar ile daha önceki bulunan çalışmalarda bir uyum varsa demek ki bu bir pekiştirme yapıyor. O nedenle özellikle Alman bilim insanları yaptığı çalışmalar özellikle Marmara'nın orta kısmında bir krip, bir sünek yapı olduğundan ve buranın büyük deprem üretmek yerine aslında küçük depremler üreten bir yapı olduğu konusunda şeyleri var, önerileri var. Mesela Fransızların diğer bir önerisi de işte 1900 ne bileyim 6 Şarköy depremi aslında karada kalmadı. İşte Marmara'nın içine kadar indi.
Belli bir noktasına kadar.
İşte diğer bir depremde işte 1509 depremi ortada sünek bir alan var deniyor. Bu şekilde de tabii ki ortada sünek bir alan olması durumu sevindirici bir durum. Gerçekten sevindirici bir durum. Çünkü biz onu nasıl tanımlamıştık? Ya burası bir sismik boşluk. Bakın işte bunun doğusu kırılmış, batısı kırılmış da burada bir deprem olacak diyorduk. Ama gerçekten o büyük bir deprem üretecek yapı özelliği yoksa aslında sevinmemiz gereken bir bilgi.
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, 7'nin altında bir deprem olması sizi örneğin şaşırtır mı? Yani deprem sismolojide böyle bilinmezlikler de var mı? Bunu da merak ediyorum. Yani evet belli araştırmalar yapılıyor ama bir kesinlik %100 şöyle olacak gibi bir şey diyemiyoruz herhalde, değil mi hiçbir zaman deprem?
Yani şöyle deniyor işte Marmara Denizi içerisinde 7.2'den daha büyük deprem gözlenmemiştir deniyor. İşte ne zamandan beri? İşte 1500 yılından günümüze kadar gözlenmemiştir deniyor. Ama benzer durum Kahramanmaraş'ta da vardı. Orada da 7.5'ten büyük deprem gözlenmemişti. Tüm senaryolar 7.5'e göre yapılıyordu.
Peki.
Ama 1.7.5'i bırakın 7.8 ve bir de 7.7 iki deprem meydana geldi.
7,8.
Yani fazla da
En kötü senaryoya her zaman hazırlıklı olmak gerektiği sonucunu çıkarıyorum.
tabii ki böyle bir en kötü senaryo içerisinde böyle bir iki depremin aynı anda olması durumu yoktu. Belki de bu gelmiş geçmiş en büyük bir felaketti diyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ederiz Profesör Doktor Sayın Ali Osman Öncel katıldığınız için yayına.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Kamuran Akbay, çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Ekonominin notlarıyla bülteni noktalayacağız.
Halkbank'ın katkılarıyla.